Merhaba çocuklar. Bugün diksiyon ve tonlama çalışması üzerine birkaç size örnek göstereceğim. Tonlayarak okuduğunuzda, diksiyonunuza dikkat ettiğinizde, kelimelerinizden ağzınızdan tane tane çıktığında, anlaşılır olduğunda, bir kitabı birinin ağzından dinlemenin ne kadar keyifli olduğunu siz de göreceksiniz. Eğer bir yazıyı dümdüz okursanız karşınızdaki bu okuduğunuz şeyden çok çabuk sıkılır. Ama tonlama yapıp sesinizi değiştirirseniz karşınızdaki her zaman sizin okuduğunuz yazıdan, hikayeden çok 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 keyif alır. Şimdi sizinle beraber ben oğlumun kitaplarından Meraklı Karınca Cimcim'in serüvenlerini seçtim. Bir bölüm okuyacağım size. Önce size tonlayarak okuyacağım, sonra da düz okuyacağım. Cimcim'in tilkiyle yarışı. Şimdi size bütün hayvanların içinde en kurnazı kim diye sorsam ne yanıt verirsiniz? Efendim? Duyamadım. Bir kez daha söyleyin bakalım. Yüksek sesle. Tilki diye bağırdığınızı duyar gibiyim. Ama yanılıyorsunuz işte. Bütün hayvanların içinde tilkiden bile daha kurnaz olan bizim meraklı karınca. Yani cimcim. Tilki ondan sonra gelen ikinci kurnaz hayvan. Nereden mi vardım bu sonuca? Bundan sonra anlatacaklarımı dikkatle dinleyin. Siz de anlayacaksınız. Bu tonlayarak okumaydı. Şimdi eğer ben bir de bunu düz okusaydım, dümdüz, sesimi hiç kullanmadan aynı tonda okusaydım. <coughs> Şimdi size bütün hayvanların içinde en kurnazı kim diye sorsam ne yanıt verirsiniz? Efendim, duyamadım. Bir kez daha söyleyin bakalım. Yüksek sesle tilki diye bağırıyorsunuz. Duydum şimdi. Yanılıyorsunuz işte, bütün hayvanların içinde tilki bile kurnaz olan değildir. Meraklı karınca yani cimcim. Tilki ondan sonra gelen ikinci kurnaz hayvan. Neden mi, nasıl mı vardım bu sonuca? Şimdi hangisinden daha çok keyif aldınız? Siz bakalım bir düşünün. Sonra sesinizi kullanırken bunun önemini bir kez daha düşünmenizi istiyorum. Ve sizinle beraber haftaya yapacağımız çalışmada tonlama nasıl yapılır, nasıl çalışılır onu göstereceğim. Görüşmek üzere çocuklar.